Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Turan Ustam, yeni bir projedeyiz. <laughs> Turan Ustam geri plastik kaynak tamiri yapıyor. One minute. Al. Geri ver açaklamı. Şimdi arkadaşlar, Suzuki Burgman almış bir arkadaşımız. Şimdi bunun biz bakımlarını yaptıracağız. Yani yaptıracağız da yapacağız, pardon. Yoruldum. Şimdi bütün kayışlar, bagalar falan vesaire sağlam para tuttu. iki buçuk milyar tuttu toplam. Kendisi aldı parçaları. Sonra dedi abi biz de bunu bir boyatalım. Şimdi biz bunu söktük arkadaşlar. Parçaları bir tek tek söküyoruz. Şu beyaz yerleri boyacımıza götüreceğiz. Boyatacağız. Tabii ciddi eksiklikler var. Şu farda falan daha önce bir kırılmış, daha önce tamir etmişler. Şimdi onları falan yapacağız işte. Sonra bayağı bir boya kusuru var motorda. Bitmiş halini size göstereceğim. Sedefli bir boyası var bunun. Görüyorsunuz. Sıfır gibi olacak Allah izin verirse. Boya da boyacı arkadaşlar. Ee, kaç bin yüz bin iki yüz lira öyle bir para istedi. O da aklınızda olsun yani. Bu scooter bu paraya boyanabiliyor. Tabi bu şey işçilikleri hariç tabi bunları tabi söküyoruz ediyoruz. Onlara işçiliğimizi ayrı alacağız. Evet, bittikten sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi boyacıdan parçalar geldi. Apo montajını yapıyor. Kolay gelsin Apo. <laughs> Apo da arkadaşlar Turan Usta'nın abisi. Beraber çalışıyoruz artık. Onunla size tanıştırayım istedim. Şimdi Apo ne oldu? Parçaları boyadı boyacı. Getirdi. Şeyleri falan taktık yine. Varyatörleri, varyatörleri bütün hepsi sıfır alındı parçalar. Aşağı yukarı iki bin beş yüz lira para gitti değil mi? Çok felaket.
Hı hı.
iki bin beş yüz lira gitti şeye, varyatöre. Granajlarda çok kırıklar falan vardı. Granaj tamiri falan yaptık. Şimdi motoru tekrardan ayağa kaldırıyoruz. Boyacı güzel boyamış ya. Güzel olmuş. İşte stickerlar falan takılacak. Ondan sonra yapacağız. Turan da burada bu ara. <laughs>
Bu da bunun muydu hocam?
Evet aynen. Onun diye. Benzin deposu.
Bunu yanlış boyamış adam.
Nasıl yanlış boyamış?
Baksana yanlış boyamış.
Ha.
Siyah.
<laughs> Burada da bir tane R C'nin bakımını yapıyoruz. Evet. Şimdi devam edelim bakalım. En son şeklini gösterelim size.
Evet Hüseyin abi, motoru bitirdik. Çok şükür. Apo sağ olsun. Her şeyi halletti. on numara. Şöyle bir gösterelim. Temizledik de şöyle güzelce. Sıfır boya yapıldı arkadaşlar. Bütün boya şeylerini hallettik. Boyası da güzel oldu gayet. Bütün granajlar tamir edildi. İçinde kırıklar falan vardı. Hepsini hallettik. Gördüğünüz gibi şöyle de gösterelim. Motor tertemiz oldu. Bir motoru da hayata kazandırdık Hüseyin abi. <laughs> Eski hali çok kötüydü, hatırlıyorsun. Vallahi güzel oldu ya. Baksanıza. On numara oldu. Güle güle kullan abicim. Allah kazasız biraz binmeyi nasip etsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Motomania'ya, İzmir'e emekleri için teşekkür ederiz.
Çok sağ olasın. Teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.